Selam Lemur severler, yeni bir haftalık vlogdayız. Bu haftaya Hüsnü ve Asya'yı transfer ederek başlıyoruz. Harun odasındayız bu arada ama şöyle bir göster Harun. Pek Harun odası gibi değil şu anda.
Niye? Sadece masa gitti.
Doğru, niye bu kadar ferahladı burası? Sen yoksun çünkü.
<laughs>
İşte mesela Harun'un burada anıları var.
Ya bunlar ben anlamadım bu nasıl olmuş ya.
Ben de anlayamadım Harun, hiç mantıklı değil bu.
Vallahi ben de anlamadım abi, biliyor musun?
Bak şimdi şuraları anlarım. Mesela şuralara sürekli böyle ayağın çarpıyor olabilir. Ama seninkiler burada. Neyse. Bunlardan kurtuluyorum diyemem ki ben. Ben bunlar... Sen Asya'yı al, Hüsnü bende kalsın.
Niye?
Çünkü Hüsnü benim bebeğim.
E, benim de bebeğim.
Sen Asya'yı daha çok seviyorsun.
Hayır, ikisini de seviyorum. Ben ayrım ayrım yapmıyorum.
Asya beni sevmiyor. Bak sıkıntı şu. Hüsnü beni seviyor ama Asya beni sevmiyor.
Evet. İşte o iyi bilir. İnsanın işin içini bilir, içini.
Ya geç canım. Hüsnü bilir. İnsanın içini yok. Tipe bak. Şimdi kafesi transfer ediyorken zaten komple demonte etmemiz gerekecek. Yani bütün parçalarını sökeceğiz ve sökmüşken bunu bir de boyayalım diye düşündük.
Seni sevmiyor işte, sevmiyor.
Çinçila dedim böyle olur. Görüyor musun bak? İstediğin gibi sev.
Bak ben Asya'yı sevebiliyorum bak.
Yine çok mutlu olmuyor gibi ama.
Ama yine de sevebiliyorum en azından, anladın mı?
Ya öyle ben de severim ona sevmek diyorsan. Hayvan elinde çekirdek var mı diye kontrol ediyor. O sevmek değil ki.
Hayır bak seviyorum da şu an kamera elimde diye sevemedim.
Hayır, bayağı çekirdek var mı diye kontrol ediyor. Sonra bakıyor yok.
Seviyordum normalde, şu an olmadı.
Ya git ya. Neyse şimdi bak kardeşim. Bunu alacaksın, tamam mı? Karşı eve götüreceksin. Sonra da ikisini içine bırakacaksın.
İşerlerse yere ne yapacağız?
Altına da bir şey ser.
Altına serdiğim şeyi yerlerse ne yapacağız?
Yiyemeyeceği bir şey ser. Kocaman bir tane tahta vardı orada.
Evet.
Hatırladın mı?
Evet.
Onu koy. Bu arada muhtemelen Asya hamile. O yüzden onu böyle sakince daha hamileliğinin başlarındayken transfer etmek istiyorum. Çok fazla bekleyemeyiz. Hadi işe koyulalım. Bekleyerek bir şey olmuyor. Konuşarak da bir şey olmuyor.
Evet hadi. Hadi götür.
Götüreyim.
<laughs> Hüsnü'yü ben de götürürüm.
<laughs> Asya atlayacak mı?
<laughs>
Oğlum hamilesin kızım.
Yeni bir günden selamlar. Şimdi hemen mevcut güncellemeleri anlatıyorum. Öncelikle perdeler yapıldı. Perdeler keten dokulu store perde diye geçiyor. Yakından göstersene abi. Ya böyle normal store perdeler gibi değil. Üstünde gerçekten keten bir kumaş var ve tek parça olsunlar istedim. Yani şurada kapı var mesela. Kapıyı böldürmek istemedim. Çünkü aynı zamanda karartma perde bunlar. Yani ışığı geçirmeyen perdelerden ve böldüğünüz zaman aradan mutlaka sızıyor ya. İçerisi mümkün olduğu kadar karanlık olsun istediğim için böyle bir perde tercih ettim. Şimdilik Harun'un setup'ı burada. Yani bunu geçici olarak buraya kurduk. Onu üst kata taşıyacağız. Toplu paket açılışında açtığım halılar falan yerleşti ama işte tam yerleşti de sayılmaz. Bunlar daha düzenlenecek. Sonra başka ne oldu Harun? Ne değişti?
Ben burada yaşıyorum. İki haftadır falan neredeyse.
Evet, çok ne kadar mutlusun?
Ben mutluyum bayağı bu arada.
Rahatsın değil mi?
Rahatım. Sen?
Ben de çok rahatım. O kadar rahatım ki anlatamam ya. Burada bulaşık makinesi geldi. Ankastre bulaşık makinesi bu da kapağı gelmedi, o yüzden böyle garip gözüktüğüne bakmayın. Şu kapağın aynısından buraya da gelecek ve sanki bulaşık makinesi yokmuş gibi gözükecek. Bugün konumuz Harun'un odası. Harun'un odasını tamamlamaya çalışacağız bugün. Yani tam bitmez muhtemelen ama en azından komple oraya taşınabilir. Stüdyomu da rahat bırak artık Harun ya.
Ya sen yüzün, senin yüzünden oraya yaptık. Allah Allah.
<laughs> Şey böyle yavaş yavaş seni böyle köşeye doğru itiyorum değil mi?
Aynen aynen. Zorla beni attı buraya. Dedi al bilgisayarını da götür dedi. Sonra geri getirirsin masamı dedi falan dedi. Vallahi.
Zorla mı?
Zorla tabii.
Gerçi zorla attım doğru. Ama mutlusun bence. Şu ne?
Ben karyola aldım kendime. Para harcadım. Çok para harcadım ben yine. Çok mutsuzum o yüzden. Ben aldım ama onu söyleyeyim yine.
Şey yap böyle ekrana da yaz, ben aldım.
Ben aldım.
Harun almıştı bunu falan.
Ben aldım.
Masandan başlayalım bence. Masanı kuralım ilk önce. Şu an oda bu şekilde gözüküyor. Hüsnü ile Asya'nın kafesi bence bayağı güzel oldu. Bu arada yapım aşamasında konuşmadığım için pek çok şey söyleyemedim ama neredeyse her parçası farklı renk bunun. Gri'nin bir sürü tonundan. Şu yan taraflar siyah, burası işte açık antrasit, burası koyu antrasit, arkası tamamen başka bir antrasit. Bilinçli olarak yapmadık, sprey boyalarımız bittiği için bu şekilde yaptık ama direkt odaya uyudu yani. Direkt oda için yapılmış gibi oldu garip şekilde.
Evet. Şans.
Ne oldu, sevilmek mi istiyorsun canım? İstemiyormuş.
Hay, senden kaçıyor işte hayvan. Anladın mı?
Gel canım. Burada parmaklarım burada Hüsnü. Sırf geldiğini göstermemek için aşağı şey yaptı direkt yani. Alıştı bunlar da herhalde. İlk geldikleri gün biraz gariplerdi ama.
E tabi orada şimdi hayvan kaç gün seni gördü ben yerine. Bir garipsedi yani buraya gelince de.
Ga- gayet mutlulardı bu arada.
Hiç mutlu değillerdi.
Sensizlikten onlar bile nasibini aldı yani. Gayet mutlu bir şekilde takıldılar günlerce.
Hiç mutlu değillerdi hiç.
Neyse hadi konuşma. Şey getir. Ne getir? Bunların vidası. Şarjlı tornavida.
Masanın ayaklarını taktım ama eksik bir parça yollamışlar. Hatta eksik iki parça yollamışlar. Masanın arkasındaki kabloları gizlemek için şurada bir parçası daha var. Fakat o parçayı takmak için gereken aparatları kutunun içine koymamışlar. Dolayısıyla şu an onu takamıyoruz. Bu şekilde de işini görür şimdilik. Yazacağım ben satıcıya, diyeceğim. Kardeş nerede bunlar diyeceğim.
Yani parasını ben verdim ha bunun. Yani öyle eksik parça ben kabul etmem.
He. Hüsnü spor yapıyor.
Ama ben çekmeye başlayınca kaçıyor yani.
Vücut göstermeyi sevmiyor ya has erkek. Neyse al bunu, bu şimdilik kenarda dursun. Geldiği zaman takacağız bunu, yapacak bir şey yok. Masayı yerine koyduk fakat odanın şekline bir türlü karar veremiyoruz. Bunu buraya koyarsak yatağı nereye koyacağız falan gibi böyle kafa birazcık karışık. Harun'un benim evimdeki odasında açılır kapanır yatak vardı biliyorsunuz. O yüzden bayağı bir şeyi kolaylaştırıyordu o. Burada öyle bir şey olmadığı için birazcık garipleşiyor olaylar. Şu an düşünüyoruz işte. Ve de bir dünya kişi yorumlarda niye yan odayı, yani büyük odayı Harun'a vermedin diye soruyor. O odada hiç köşe yok. Köşe olmadığı için yatak odası dışında bir şekilde dizayn edemiyorsunuz oraya. Yani içine böyle bilgisayar masası falan girince çok garip bir şey oluyor. O yüzden Harun burada. Ya Harun istemedi o odayı özetle. Yoksa ben niye sürekli açıklama yapıyorum? Niye ben sürekli kötü abi oluyorum? Kafayı yiyeceğim. Sosyal medya çok zor bir yer. Neyse yine kıyamadım kardeşime. Bu ışıkla ben kör olacağıma karar verdim. O yüzden aslında stüdyoya aldığım ış- akıllı ışıklardan bir tanesini buraya takacağım. Gecenin bir yarısı tavana lamba takacağım ama bu taraftaki daire boş. Bu taraftaki iş yeri iş yeri olduğu için akşam gidiyorlar. Alt kat zaten bizim, yani ses çıkmıyor, bir yere gitmiyor. Kimseyi rahatsız etmiyoruz.
Yani bunu da açıkladı yani.
Her şeyi açıklıyorum.
Toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money Ain't no thing. Anything I do, I do for the gang. Ten toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Anything I do, I do for the gang. Anything I do, I do for the gang. Took those L's and I took that blame. All money in, we ain't copping no chain. Feel like I do, I do for the gang. Yeah.
Yeni bir günden selamlar. Dün Harun'un odasını tamamladık. İlk planladığımız gibi değil hiçbir şeyin yeri. Normalde yatak burada olacaktı mesela. Yatağı buraya aldık. Çünkü yatağı buraya koyduğumuzda odayı çok fazla daraltıyordu. Yani burada yine çok yer kaplıyor. Çünkü Harun Bey keyfine çok düşkün olduğu için kocaman yatak almış tek başına, ne yapacaksa burada.
Senin yatağın daha büyük.
Ama benim sadece yatak koyabileceğim bir odam var.
Ben istiyordum abi, benim hayalimdi. Çift kişilik yatağım olsun istiyordum yani.
Ondan sonra bilgisayar masasını buraya koyduk. Ben böylemesine koyması taraftarıyım hala ama inatla böyle yerleştirmeye karar verdi, bilmiyorum. Karışmıyorum o kadarına. Bence bu şekilde şey, çünkü böyle giriyorsun odaya direkt şurada böyle bir şey, odayı küçük hissettiriyor. Yani böylemesine koysan şurada şöyle bir ferah alan olacak. Neyse, bence sen sonra değiştirirsin onu ama.
Ya onu değiştiririz sonra. Şu an böyle güzel bence. Benim hoşuma gitti.
Bilgisayar masasında da ufak bir hata yapmışız bu arada. Ufak denir mi bilmiyorum ama normalde bilgisayar masaları daha dar oluyor ya. Bu enine bayağı geniş bir masa. Ama oldu sanki, monitörler falan kurtardı.
Oldu oldu.
Çok geride mi duruyor yoksa iyi mi?
Monitörler kurtardı. Yo, iyi bence.
Eğer şey olmazsa değiştirmek istersen yarı fiyatını alırım senden bu masayı.
Masayı beğendin ama değil mi?
Bilgisayar masası olarak mümkün değil kullanmam ama normal bir masa olarak kullanılır. Neyse, bu odada bir şeyler eksik diye karar verdim. O yüzden birazcık R G B L E D aldım. Çünkü R G B L E D'siz bir oda e, tam olarak tamamlanmış bir oda sayılmaz.
Sen onları takacaksın da ben onları açacağım mı acaba?
Açarsın be ya, ne olacak?
Arada sırada açarım böyle.
Bilmiyorum nereye kadar pinti pinti, nereye kadar gideceksin? Ha bir de daha önce aldığım çubuk şeyi getirdim buraya, L E D'i getirdim. Bu kıyamı da unutma.
Onu zaten bana vermiştin ya.
Hayır, odanda durmasına izin vermiştim.
<laughs>
<laughs> Bunu nereye koyalım şimdi? Bununla ilgili aklımda birkaç plan var. Masanın çevresine sarabiliriz. Masanın altına yapabiliriz. Yatağın altına da yapabiliriz ama yatağın altına yaparsak şey sıkıntısı olacak. Sonra bunların altına çekmece gelecek. Şimdilik almamış Harun da. Çekmeceler geldiği zaman sökmemiz gerekecek. O yüzden sökmemiz gerekecek bir şey yapmak istemiyorum.
Ya bir de yatağın altına bir yani çok şey olmuyor mu? Alemci gibi olmuyor mu? Kırmızıları yakacağım böyle uyurken.
Mor. Kırmızı olmaz.
Sen bilmiyorsun raconu. Sen Ankaralı değilsin galiba.
Sen de değilsin. Bence masanın arkasına yapalım. Böyle duvara şey yapsın. Oğlum nasıl bir kablolama yaptın burada? Harun nasıl bir kablolama yapmadın?
Yapmadım onları, dedim abim var dedim, benim kablolama master.
Hiç uğraşmam bu arada, kendin yap.
Onları hallederiz dedim.
Kalp krizi geçireceğim. Bu ne böyle? Allah'ım çok korkunç.
Bakalım bir yerleştirelim yerine nasıl gözükecek. Üf, tam bir gamer room.
Bir şey diyeceğim, harbi güzel durdu ha.
Işığı kapat bakayım. Şunu nereye koyalım? Bunu şu köşeye koyabiliriz gibi geldi. Orada boşta bir kö- Aynen.
Buraya mı? Şuraya.
Boşta köşe var ya şu an.
Olabilir.
Deneyelim. Bu perdelerin boyunu ne zaman ayarlatacaksın abi?
Perdeci gelince.
Bu perdeleri hatırladınız mı bu arada? Nereden bu perdeler?
Senin eski oda. Senin perdeler güzeldi, hemen çaldım.
Üf. Kapa bakayım bir ışığı.
Harbi güzel oldu ha.
İşte bu. Tamam, artık odan bitti bence. Yeter.
Hue'ları eklemedik daha. Hue'lar lazım.
Hue'lar için şey gerekiyor biliyorsun değil mi? Onların kontrolcüsü.
Al abi. Al abi, senin videon değil mi? Video çekiyoruz işte. Böyle şeyleri ben alacak halim yok. Senin videon sonuçta.
Artık seninle bu konulara girmek istemiyorum Harun. Bir şekilde hep seni haklı buluyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Sen video çekiyorsun şu an. İçerik yani bu, anladın mı?
E
Senin içeriğin için ben mi para harcayacağım? Bak bence gayet haklıyım. Yorumlarda haklı olduğumu yazarsınız arkadaşlar.
Şu an aklımdan geçenleri söyleyebilsem. Neyse hadi gidelim buradan. İçim sıkıldı, bu ne kadar gri bir oda ya.
Sen anlamıyorsun hiç ya. Bu oda işlerinden falan. Bak yorumlarda yazın arkadaşlar. Bence çok güzel oldu.
Neyse, Harun'un odasının R G B'leri tamamladık. Özellikle şurası acayip gözüme çarpıyor. Sürekli gözüm oraya kayıyor. Bence çok güzel oldu.
<laughs> Kıskandın mı?
Çok, çok. Yani onun içindeki adreslerine, adreslenebilir ledlerden bende yalnızca elli metre falan var. O yüzden aşırı kıskandım yani. Kesinlikle yapamam öyle bir şey ben. Neyse hadi gidelim. Benim tarafa geçiyoruz. Benim tarafa R G B yapacağız.
Eski eve. Eski eve gidelim.
Niye eski?
Eski abi orası.
Eski ev değil canım. Benim evim. Tek başıma çok mutlu bir şekilde yaşadığım evime gidiyoruz hadi. Şimdi bu televizyonun arkasında kullandığım ışıkları güncelleyeceğim. Bunların ne işe yaradığını şöyle kısaca bir göstereyim. Çoğunuz biliyorsunuz zaten ama burada açtığım görüntüye göre arka plandaki ışıklar renk değiştiriyor. Yani burada mesela mor varsa hemen burası da mor oluyor gibi. Şu an zaten işte demo olarak görüyorsunuz. Bu ışıkları bu şekilde bölgesel yapabilmek için ben bunun arkasına bir sürü farklı led yapıştırdım. Şimdi birazdan arkasını çevirince göreceğiniz, hatta buralarda falan da var. Yeni aldığım ışık böyle bir sürü ışık kullanmak yerine şerit led şeklinde içinde farklı farklı ışık bölgeleri var gibi bir şeymiş. Daha denemediğim için tam bilmiyorum. Şöyle bir görünümü var özetle ve kullanıcı yorumlarından anladığım kadarıyla böyle piksel piksel değil de atıyorum sadece şurası bir renk olabiliyor, şöyle şurası bir renk olabiliyor şeklinde çalışıyormuş. O yüzden umarım iyi çıkar, bilmiyorum. Ve bu modelin üretilmiş en uzun boyutlusu yetmiş beş inç televizyonlara göreydi. Bu televizyon seksen altı inç. O yüzden şu en alt köşelerine yine farklı ışıklar takmam gerekecek diye düşünüyorum. Bence başlayalım direkt. Daha fazla anlatmaya gerek yok.
Şu anda televizyonun arkası bu şekilde. En üstte bir tane şerit led var. Köşelerde Hue Play'ler var. Ve iki yanda da bunların ismini unuttum ama normalde bunların standı vardı. Yani altında şöyle bir ağırlığı var. O ağırlığın üstünde yere ya da şöyle masanın üstüne falan koymanız için tasarlanmış modeller bunlar. Ben altlarındaki ağırlığı söküp içindeki devreleri üç boyutlu yazıcıdan bastığım böyle küçük kutulara alıp bunları kenar lambası olarak kullanıyordum. Bunları bu hale getireceğim diye bayağı uğraşmıştım. O yüzden sökerken azıcık içim acıyacak ama yapacak bir şey yok. Bunlar da düşmesin diye olabilecek en sağlam çipli bantlarla yapıştırdım. Bunları temizlemek pek kolay olmayacak bence.
We are, we are two peas in a pod, two peas in a pod, two peas in a pod, two peas in a pod. That we are two peas in a we are, we are two peas in a pod.
Evet, ışıkların kurulumunu tamamladım. Planladığımdan iki tane daha fazla play kullanmam gerekti bu arada. Çünkü şurayı dolduramadım bir türlü. Eğer bu play'i birazcık aşağı indirirsem şunların ikisinin arasında boşluk kalıyor. O da duvarda böyle bir şey yaratıyordu. Işıkların arasında kopma yaratıyordu. O yüzden bunları mümkün olduğu kadar yukarı kaldırıp aşağı bir de şöyle destek, hani hem aşağı aydınlatsın hem de köşeyi doldursun diye destekler atmak zorunda kaldım. Yani düşündüğüm kadar çok ışık boşa çıkmadı. üç tane ışık boşa çıktı. Olan Harun'a oldu işte. Harun'a eksik ışık gidecek. Çok ışığı olacaktı ama olamayacak şimdi. Bir de şuralara üç boyutlu yazıcıdan ekstra bir destek basmam gerekecek gibi. Yani sarkma yapar mı bilmiyorum. Şu an çok dikkat çekmiyor şeyden baktığınızda, karşıdan baktığınızda ama eğer sarkma yapacak gibi ise büyük ihtimal bir de şunlara şöyle destek basıp düz durmalarını sağlayacağım. Şimdi şu kabloları önden gözükmeyecek hale getirip bir şov yapalım.
Evet, şu anda kurulum gayet güzel oldu gibi duruyor. Değdi mi konusu kafamda azıcık soru işareti. Bir tek o var. Hani muhteşem bir değişiklik olmadı ama normalde üstte mesela sadece tek bir şerit led vardı. O yüzden televizyonun şu bölgesi tek renk yanabiliyordu. Şimdi orası üç renk yanabiliyor falan, hani böyle ufak tefek bir iyileştirme oldu diyebilirim. Eğer sıfırdan bir düzen kuracaksanız bu çok daha mantıklı ve kolay olmuş. Fakat önceki setup'ınız benimkine benzer bir şeyse bence değiştirmek aşırı mantıklı da değil gibi. Bu arada bu sistemi kullanmak için ışıklar dışında gereken başka şeyler de var. Onları da hızlıca bir göstereyim. Öncelikle bir tane köprü kutusuna ihtiyacınız var. Bu evinizdeki modeme bağlı olacak. Sadece bunu taktığınızda ışıkları istediğiniz renklere değiştirebiliyorsunuz. Bilgisayarınızdan eğer yayın yapıyorsanız, yani bilgisayarınızın ekranını buraya aktarıyorsanız yine ışıklar o şekilde düzenleniyor vesaire. Fakat televizyondan açtığınız şeyler bu şekilde değişsin istiyorsanız o zaman işler azıcık karışıklaşıyor ve pahalılaşıyor. Şöyle bir tane acayip tozlanmış burada olan Sync Box'tan almanız gerekiyor. Televizyonun H D M I'ını buna bağlıyorsunuz ve senkronize edeceğiniz görüntü cihazlarını da bu kutuya bağlıyorsunuz. Ben mesela burada bir tane Apple T V'yi senkronize ediyorum. Yani Apple T V'nin H D M I kablosu buraya bağlı. Bunları bu kadar tozlu göstermek istemezdim ama çekmecenin içinde işte olmuş, yapacak bir şey yok. Normalde PlayStation'da senkronize ediyordum bununla fakat PlayStation beş H D M I iki nokta bire geçti ya, bu kutu iki nokta bir desteklemiyor. Dolayısıyla bu kutuda yüz yirmi F P S alamayacağım için onu söktüm mesela, onu direkt bağladım ama Apple T V'de altmış Hertz olsa da benim için sıkıntı değil. Kısacası birazcık masraflı ve meşakkatli bir sistem ama bence yaptığınıza değiyor yani, çok güzel gözüküyor. Ve bu ışıklar saçma bir şekilde bağımlılık yapıyor. Sürekli yeni bir şeyler ekleyesiniz geliyor işte, daha buralarda falan da var benim. İşte videolarda görüyorsunuzdur. Monitörün arkasında, hatta merdivenlere falan bile eklesem mi diye düşünüyorum. Sürekli ekstra ışık ekleyesim geliyor. Neyse, ihtiyacınız olacak her şeyin linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Hatta Harun'un evine geçen haftalık vlogda yaptığımız şeyleri, işte o beyaz eşyaları falan eklemeyi unutmuşum. Bir dünya kişi sormuş. Onu da bu videonun altına ekleyeceğim. İsterseniz oradan kontrol edebilirsiniz. Bu haftalık yapacaklarımız bu kadar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.